Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün OSM videosuyla karşınızdayız. Hatayspor Antalyaspor karşılaşmasını anlatacağız. Antalyaspor kendi evinde oynuyor. Hatayspor deplasmana geliyor. Deplasmandayız bugün. Hatayspor Antalyaspor karşılaşması maçı olacak. Hatayspor ilk karşılaşmada Altay takımıyla beraber kalmıştı. Şimdi ikinci haftadayız. Süper Lig'de Hatay'ı aldık. Hatay'la yolumuza devam ediyoruz. Mükemmel bir serüven olacağına inanıyoruz. Ve şu an ikinci serisindeyiz. Hatayspor kariyerimizin yok pardon, bu üçüncü serimiz. Hatayspor kariyerimizin üçüncü serüvenindeyiz. Ve üçüncü serüvende de harika bir maç var. Antalyaspor Hatayspor iki Anadolu Kulübü'nün karşılaşmasını sizlere sunacağız. Ve şimdi maça geçiyoruz. Maç başladı. Antalya'da maç başlıyor. Dakikalar 10 ve Frenkie de Jong'un zayıf şutlarıyla gelen pozisyonlarımız oldu. Frenkie de Jong müthiş bir oyun oynadı. Fatih Kurucuk gole doğru gidiyor. Fatih Kurucuk geliyor. Fatih Kurucuk. Fatih Kurucuk. Stoper bölgesinden geliyor. Direkten dönüyor şutu. Dakikalar 22. Fomin topu Mbamba'dan alıyor ve göğsüyle yumuşattı. Gole vuracak Fomin. Rus oyuncumuz Fomin geliyor. Fomin'in vuruşu Fomin. 22. dakikada kaleyi yokladı. Kaleci çok iyi çıkartıyor Antalyaspor kalecisi. Velhena şık bir çalım ile topu ileri yolladı. Giroud şutunu çekecek. Giroud geliyor. Giroud. Fransız oyuncu Giroud kaleye şutunu çekti. Giroud çekti ama kaleci Mandanda onu aldı ve Giroud topu önünde buldu ve şutunu yapıştıracak. Giroud şutunu çekiyor. Giroud. Giroud. Yine Antalyaspor'un atağında Giroud direkten geçemiyor. Direkten geçemedi. Tonelli ve Giroud güzel bir ikili oyun oynuyor. Giroud için şut açısı. Giroud üst üste pozisyonlar buluyor. Giroud'a dikkat etmek lazım. Giroud derken biraz şeyini karıştırdım. Adını karıştırdım. O yüzden kusura bakmayın. Mendes geliyor. Mendes müthiş oynadı. Topu verdi. Pasını verdi Mendes. Ama Antalyaspor burada Luis Nani ile etkili olamadı. Kaleci harika işler çıkartıyor. Antalyaspor Hatayspor karşılaşmasının devre arasına 0-0'lık beraberlikle giriliyor Antalyaspor karşısında. Kafamı iyice şişirdi bu reklamlar. Ve böyle aniden bir patlama oldu. Zaten böyle reklamlara gıcık zaten gıcık olduk. Antalyaspor kendi evinde baskılı oynuyor. Hatayspor ilk dakikalardaki gösterdiği baskıyı sürdüremedi ama iki takım da denk diyebiliriz. Bakalım bu karşılaşmanın sonucu ne olacak? Declan Rice bu arada tehlikeli müdahalede bulunduğu için sarı kart yedi ve Balature sakatlanıyor, yerine Ampadu oyuncusuna bırakıyor. Gallerli Ampadu'ya yerini bırakmış oluyor. Dakikada 58 Mendes hakemi çaresiz bıraktı ve o da sarı kart yedi. Ve Ampadu da girer girmez oyuna 5 dakika sonra sarı kart yiyor. Fatih Korucuk müthiş bir oyun oynadı ve Goretzka gole doğru gidiyor. Goretzka gole doğru gidiyor. Şutunu çekiyor Goretzka.
Goretzka kaleci çok iyi çıkartıyor. Harika kurtardı Goretzka'nın şutunu. Dakika 68, etkileyici bir korner. Luis Nani kafayla topu dokunuyor. Luis Nani geliyor. Luis Nani. Luis Nani 68'de kalemizi yokladı. Ama direkleri dövüyor. Direklerin efendisi oluyor. Ve dakikalar artık son anlara geliyoruz. Fomin ve Declan Rice güzel bir ikili oyun oynuyor. Declan Rice için şut açısı. Declan Rice geliyor. Declan Rice 78'de kaleyi yokladı. Kaleci çok iyi çıkartıyor. Antalya Spor kalecisi. Goretzka çıkıyor. Kalan süreler Troy'e bakalım kalan zamanlarda neler gösterecek. Bozok oyuna girecek. Giroud sahayı terk ediyor. Antalya Spor takımında Tonali 86'da sarı kart yiyor. İkinci kez kastik faul yaptığı için ve ayağına da sakatlanıyor 87'de. Dirsek girişi yırtıldığı için ve Gonça Williams Portekiz oyuncumuz onun yerine dahil oluyor oyuna ama maçta daha başka gol sesi çıkmıyor ve Antalya Spor Hatay Spor'la berabere kalıyor. Ve bu karşılaşmada da 0-0'lık eşitlikle ayrılıyoruz. İki maçta da üst üste beraberlikler alıyoruz. Dengeli bir oyun olduğunu söylemiştik. 9'a 8 şutlarda da biz yine öndeyiz ama yani büyük ihtimalle bu maç bizim evimizde olsaydı net alırdık. Ama yine de her şeye rağmen güzel işler başardığımızı görüyoruz. Buradaki dünkü yaptığımız skorları tutturabilmişiz mi? Onlara bakacağız. Antalya Hatay 1-1 demişiz. Ama beraberliği en azından bilmişiz ve Alanya Galatasaray maçının skorunu nokta atışı yaparak bilmişiz. Dün de maalesef Başakşehir Adana Demirspor maçının tahminini yapmayı unutmuşuz. O yüzden yapamadık onun tahminini. Ve Kasımpaşa maçına ne demişiz? Kasımpaşa maçına da mı demişiz? Kasımpaşa Rize yok mu? Niye, nerede Kasımpaşa? Kasımpaşa Rize'ye 2-1 demiş. Ha, evet. Ama Kasımpaşa ilginç sürpriz bir skor yapmış ve Beşiktaş dedik ki Altay'ı 1-0 yener ve 1-0 yenmiş. Karagümrük'te 2-0 yener demişiz ama Gaziantep'i 1-0 yenmiş. Konyaspor Sivasspor karşılaşması 2-2 biter demişiz ama Sivasspor 3-0 kazanmış. Yeni Malatyaspor için de Yeni Malatya Kayseri 1-1 demişiz ama 3-0 Yeni Malatya almış. Giresun maçının skorunu tutturmuşuz mu? Yok, tutturmamışız. Fenerbahçe 2-1 demişiz ama Fenerbahçe 1-0 kazanmış. Göztepe'ye de 3-0 alır demişiz. 2-0 almış ama nereden baktıysak çoğu maçı skor olmasa da yani galibiyet veya mağlubiyet alacağını tahmin etmişiz. Bu da önemli bir şey. Burada hemen antrenmanlarımızı geliştirelim. Tabii ki de hem okul olduğu için hem de OSM olduğu için çok rahat ve esnek hareket edemiyoruz maalesef antrenmanları.
Yani çok rahat bir şekilde bitiremiyoruz. Bazen iyi kadro kasamıyoruz. Mesela benim oyuncum satılmış. Benim daha yeni haberim oluyor. Ben yani oyuncumun daha satıldığını videoya görüyorum. Ben girer girmez video çekiyorum eve yani. Bakayım bak, stoper 3 tane stoperimiz var. İki tane sol bek, bir tane sağ bek. Allah bereket versin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oo, çok iyi orta saha. Ama biraz forvet bölgesine takviye yapmamızın zamanı gelmiş geçiyor bile. Şurada baktığımızda bir sol kanat, sağ kanat almak lazım. 6,6 mı altımız var. Al sat yapabiliriz. Ciddi oyuncuları almak istiyoruz. Tabii ki de takımımıza al sat yaparak kaşiften de bir oyuncu çıkartabiliriz. Şimdi dosttan mı? Ne yapalım? Stoper mi alalım? Ama bu satacağımız bir oyuncu olması lazım bunun. Satacağımız oyuncu aslında kaleciler hemen hızlı bir şekilde satılıyor diye biliyorum ama yani orta saha mı alsak? Bu sefer değişiklik yapalım, orta saha alalım. Bakalım bu sefer satılacak mı? Perez aldık. Defansif orta saha bölgesinde Perez'i satalım. Perez aldık. Kadromuz 155 milyona yükseldi. Ve onaylıyoruz. Adam Troye, onu da takımdan göndermeyeceğiz. Ben Fomin'i de Troye'yi de takımdan göndermeyi düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum? Biz bunları geliştirmek için biraz coin harcadık. Bunlara yani paramız boşuna gitmesin. Ve kadromuz 155 milyon oldu. Kadro değerleri sıralamasına baktığımızda yine Galatasaray liderliği almış durumda. Bazen Fener geçiyor, bazen Beşiktaş kadroda lider oluyor. Bayağı işler karışıyor. Ama burada baktığımızda Başakşehir bizde bayağı bir fark atmış. Çok az bir fark varken biraz fark aza yükselmiş. Ama yani kadro değerleri sıralamalarına baktığımızda yine iyi bir kadro kasmışız. Yani diğer rakiplerimize bakıyoruz da gerçekten iyi bir kadro kasmasıyla iyi yerlere gelmişiz. Sivasspor şu an lider. Oyun zamanı Trabzon diyor ve ben taktik ayarlamadım. Eyvah. Liderliğimi kaybedeceğim orada ben. Unuttuk. 17-20 ya. 17-22'de oynanıyordu bu maç. Çok dar bir kadro koymuş. Şu an kaçıncı sırada lider. Ama liderliği büyük ihtimalle düşecek. Niye düşecek? Yani dar kadro kurmak biraz riskli. Oyun 14 kişilik kurmak biraz riskli. Hani 18 oyuncusu olsa tamam diyecektim ama Ve Karagümrük'e gidiyor. Karagümrük ona geliyor. Ondan sonra kiminle maçı var? Antalya ile maçı var. 2 hafta üst üste deplasmanda bir de düşünün. Bu takımın halinde. Bir de Gaziantep geliyor. Burada dinlenme molası yok. Onun da dinlenme molası yok. Sivasspor Altay karşılaşması ondan sonra benle oynuyor. Ki benim de durumum aynı. Onunla benim de fikstürüm tam böyle okkalı bir fikstür. Sağlam bir fikstür. Ve burada lig tablosuna baktığımızda Sivasspor 6 puanla lider durumda. Galatasaray 6 puanla ikinci sırada, Yeni Malatya 6, Fatih Karagümrük 6, Başakşehir 6, Fenerbahçe 6. Şu an yani ilk 6 takım 2'de 2 yaparak yoluna devam ediyor. Ondan sonra Göztepe geliyor. Göztepe 4 puanla 7. sırada yer alıyor. Trabzonspor 3 puanla 8. sırada. Kasımpaşa'da 3 puanla 9. sırada yer alıyor. Beşiktaş'ta 3 puan 10. sırada. Hatayspor 2 puanla 11. sırada. Giresunspor 1 puanla 12. sırada. Altay 1 puanla 13. sırada. Gaziantep 1 puanla 14. sırada. Antalyaspor 1 puanla 15. sırada. Konyaspor'da 1 puanla 16. sırada. Ve ligde daha hala galibiyeti olmayan 4 takım var. Adana Demirspor, Kayserispor, Alanyaspor, Çaykur takımlarının şu an galibiyetleri yok ligde. Ve en golcü oyunlara baktığımızda Watkins, şu an Sivasspor'un oyuncusu Watkins en golcü oyuncu. Asist olarak da Yeni Malatya'nın Koful oyuncusu var. En çok katkı verenlerde de Watkins'i görüyoruz. En güçlülerde Kalvin Phillips 2 maç 3 gol 8.8 bir istatistikle oynamış. Ve gol oranlarına baktığımızda <laughs> en sonunda bizim olmamız lazım. Atılan golümüz 0, yenilen golümüz 0. Şu an yani Altay'da ligde hiç gol atmamış ama bir gol yemiş. Yani gol atmayan takım şu an kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane takım var ama biz yani hem gol yememişiz hem de gol atmamışız. Bu istatistik bize özgü olması <laughs> lazım. 3 tane de sarı kart demişiz. Daha ligin başında 3 sarı kart yemiş takımımız. Bu olabilir, normal bir şey. Bunları çok da fazla önemsemeye gerek yok. Ben şu Galatasaray kariyerine bir bakayım. Şu an kalpten gitmezsem iyidir. Yani taktik ayarlıydı ama yani kadro ayarlı değildi. İyi, oh. Yani bottu ama o buradaki bottu ama kadrosu iyiydi. Allah'tan kazandık. Bir de kazanmasak güme gidiyorduk. Önceden menajeri vardı, istifa etti. Biz de şimdi burada şampiyonluğu kovalıyoruz. Hem Galatasaray kariyerimiz var. Ama benim kendim öylesine girdiğim bir kariyer yani. Normal bir YouTube'da çektiğim bir kariyer değil.
Bu. Kariyer bu. Menajerler böyle bakayım. Başakşehir yenilmiş mi? Oo, yine yenmiş ya. Yine yenmiş ya. Baksanıza bu işe ya. Gaziantep'te iyi bir skorla iyi bir galibiyet almış. Hatayspor kariyerimizde şu an hani aktaracağımız bilgiler bunlar. Yani inşallah ekip savaşında özel bir video yaparız. Daha da fazla konuşacak yani pek tahminlere gelelim. Evet, tahminleri unutuyorduk. Tahminleri unutmayalım. Ben bu maçta da 0-0 beraber kalacağımı düşünüyorum. Hatay Beşiktaş karşılaşmasında Hatay 0, Beşiktaş 0. Çok objektif alacağım. Yani kazanabilirim de 1-0, yenilebilirim de 1-0, kazanabilirim de 0-0 berabere kalabilirim de. Her iki ihtimalle var. Altay Göztepe, Altay ilk galibiyetini alacak. Hatta 2-0 yenecek. Sivasspor Fatih Karagümrük. Sivasspor biraz burada artık yavaş yavaş bilmiyorum. Ama Sivasspor galibiyet de alacak gibi geliyor içime. Ben bu maça 1-1 yazıyorum. Çünkü Sivas'ın kadrosu dar. Ne olacağı belli değil. Galatasaray Konya 2-0 Konya'ya karşı. Adana Demirspor Kasımpaşa. Kasımpaşa rahat bir 3-0'la geçer. Ne 3-0 yok. 3-0'la geçer. Tahminim o yönde. TS ve FB derbisi. Oo. Trabzon'un alacağı bir derbi olacak. 3-2'lik skorla. Ben öyle bir tahmin yürüttüm. Çaykur Rizespor ve Alanya. Şimdi burada Çaykur Rizespor kaç kaç biter bu maç? Ben Alanya'ya galibiyet yazıyorum. Alanya 2-1 alacak. Gazi Antep, yani kısacası Antep dersek Antep 1, Antalya 1. Juventus dostluk oynuyor. Hangi lig bu? Orada oynuyor. İstediğin kadar oyna Juventus. Juventus kimdi ya? Bizden miydi? Ha, bizden de evet. Giresun Malatya. Malatya bu maçı ya da yok. 0-0. 0-0. Bu maçın skoru 0-0. Başakşehir'de Kayseri'ye takılacak. Aha da şuraya yazdım. Kayseri 1-0.
Evet, tahminlerimizi de yaptıktan sonra bakalım tutacak mı tutmayacak mı? Beşiktaş'ın kadrosuna bakalım. İdeal 11'lerine bakalım. Aday kadrolarına bakalım. Şimdi bize olası bir durumda Icardi, Visca, Kulusevski gibi transferleri oynayabilme şansları var. Kimmich zaten oynar bu maç. Net oynar, garanti oynar. Kimmich, Pjanic ve Ödegaard büyük ihtimalle orta sahaları olacaktır veya Jordan. Hoppa! Mamma mia. Ne oldu? Bizim bu şeydeki adam satıldı. Şuraya bir oyuncu aldık. Ne kadar? Bak. İç sesimi dinledim. İç sesimi dinledim. Oyuncu 8 dakika sonra satıldı. İşte böyle bir klaslık. Ana Ghezzal'ı göndermiş Beşiktaş. Çok yanlış. Ghezzal'ı geliştirebilirdi. 10 milyonumuz var. 10 milyon TL. 10 milyon TL. Bakın şu oyuncu alalım. Gel bakayım sen buraya. Seni de bir satalım biz. Ama forvetleri de çözmüş gibiyiz şu an. Aynen bak. Sol kanat, sağ, evet bir tane sol kanat lazım. Sağ kanatlar çözüldü. Ama onları alsat için kullanıyoruz. Bir defansı el atmamız lazım. Defansımız affedersin sinek avlıyor. Smalling'den başka iyi oynayan yok. 3,8 paramız var. Bunu da elimizde tutarsak oy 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 neler yaparız neler. Neler mi yaparız neler. Şimdi göreceksiniz. Bir şeyler yapacağız şeyler. Neler yapacağız. Bir kadro kazacağız biz. Yani bu hafta sonunda büyük ihtimalle biz üst sıralamalarda Galatasaray'ın üstünde oluruz diye düşünüyorum ben. Şimdi şöyle bir bakalım daha ne yapacağız? Daha ne istatistiği var? Beşiktaş'ın aday kadrosunu söyledik. Kısaca bahsettik. Bunlar oynar bize dedik. Ramos, Skriniar, Rıdvan Yılmaz, Van Aanholt, Uğurcan Çakır oynar dedik. Ve bugünlük videomuz da bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarla tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.